Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Bulut. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Allah'ıma şükür bizler de çok iyiyiz. Her günümüze binler şükür olsun arkadaşlar. Bugün de sizlere terbiyeli, şehriyeli tavuk çorbası yapacağım arkadaşlar. Bunun için malzemelerim şurada haşlamış olduğum daha önceden tavuk göğsümüz var. Yaklaşık üç yüz gram kadar var bu. Burada bir çay bardağı tel şehriyemiz. Bir adet yumurta sarısını terbiyesi için kullanacağım. Terbiyesi için bir yemek kaşığı yoğurdumuz, bir yemek kaşığı unumuz burada. Burada bunları beraber yumurta sarısıyla çırpacağım arkadaşlar terbiyesi için. Burada da haşlamış olduğum tencerede e, geri kalan tavuklarım ve tavuk suyum var arkadaşlar. Bunu da çorbaya suyu katıp lezzetlendireceğim arkadaşlar inşallah. Şimdi yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk başta işe tenceremdeki tavuk suyunu haşlamış olduğum daha önceki tavuk suyumu lezzet versin diye tenceremizi suyun içine alıyoruz arkadaşlar. Evet. Suyumuzu aldık. Biraz daha su ilave edelim. Şimdi ocağımızı yakalım. Ocak biraz beklemek gerekiyor. Sönüyor hemen çekince.
Evet, ocağımızı yakmaya becerdik. Şimdi arkadaşlar tel şehriyemi boşaltıyorum. Arkadan küçük küçük doğradığım tavuklarımı atıyorum. Ufaktan ufaktan karıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle kaynatacağız. Bu burada kaynaya koysun. Ben yumurta sarımı hazırlayayım arkadaşlar. Evet, bir çırpıcı yardımıyla terbiyemizi hazırlayayım arkadaşlar. Pürüzsüz unu olana kadar çırptık arkadaşlar. Yumurta sarısı ve iki yemek kaşığı kadar yoğurt. Tuzu atmayacağız kesilmesin diye. Tuzunu sonradan atacağız arkadaşlar. Ara ara karıştırıyoruz e, yapışmasın diye.
Evet arkadaşlar, kaynama devam etsin. Bu arada beş kilo kadar süt aldık. Burada sütümüzü kaynattık. Ilıdıktan sonra onu da yoğurt mayacağız arkadaşlar. Ee, bugün bir de çok şifalı eşim ebe gümece yemeği yapacak. Mide dostu ebe gümece. Benim hanım da bunu pek güzel yapıyor. İçinde nanesiyle, pul biberi falan. Çok güzel oluyor. Ve burada dursun. Bugünkü menümüzde tavuk çorbamız ve ebe gümece yemeğimiz olacak arkadaşlar. Ara ara karıştırıyoruz arkadaşlar ki dibine tutmasın tavuklarımız. Bu şimdi kaynamaya devam etsin. Ee, biz de onu terbiyesi buluşturmak için bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sizlere sıkmamak adına bir ara veriyorum. Tekrar görüşeceğiz. Evet, kamera çalışıyor. Evet arkadaşlar. Çorbamız güzelce kaynadı. Ortaya mis gibi tavuk kokuları geliyor arkadaşlar. Şimdi bu hazırlamış olduğum terbiye var ya. Buradan biraz sıcak su alıyoruz alıştırması için. Şimdi kaynar olunca yoğurtlar falan soğuk ya arkadaşlar. Ee, bu da alışsın diye yani biraz soğuk vermemek için ılık su, sıcak suyunu ekliyoruz. Şöyle bir çırpıyoruz arkadaşlar terbiyemizi. İçinde yumurta sarısı, iki yemek, üç, iki üç yemek kaşığı yoğurt var. Kıvamını siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kesilmeden vereceğiz arkadaşlar. Hızlı hızlı karıştırarak tuzunu en son bir taşım kaynadıktan sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Pul biberini de e, yerken üstüne serpeceğiz. Şimdi pul biber atmadım. Rengi e, bozulmasın diye arkadaşlar. Hani rengi kızarmasın. Şöyle kremalı mantar çorbası gibi veya kremalı tavuk çorbası gibi beyaz dursun diye pul biber eklemedim. Yerken kasenizde servis ederken üstüne limon eşliğinde pul biber katabilirsiniz arkadaşlar. Ha, isteyenler pul biber kızdırıp da atabilirler. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda görüntüsü çok güzel gözüküyor.
Karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir iyice kaynayana kadar. Ki tencerenin dibine şehriyelerimiz yapışmasın. Sağlık deposu, şifa deposu, tavuklu şehriyeli çorbamız arkadaşlar. İsteyenler içine tereyağı da eritebilir, atabilir arkadaşlar. Ben su kaynadıktan sonra iki yemek kaşığı kadar içine sıvı yağ attım arkadaşlar. Yani kızartmadım yağı. Bunu tereyağıyla ile de yapabilirsiniz. Tereyağı sevenler. Evet, kaynamaya başladı arkadaşlar. Şöyle ben bir göz kararı yarım yemek kaşığı bir tuz atacağım. Tadına bakacağım. Evet. Tuzunu da verdik arkadaşlar. Şu anda enfes gözüküyor. Ellerime sağlık. İnşallah şimdiden yapıp deneyecekleri afiyetler olsun arkadaşlar. Ee, böyle şekilde bir sürü tarifler var. Kimisi unu önceden kavurup da su, su ekleyip suyunu açanlar var. Tavukları pembeleştirenler var. Yani her çeşit şekilde tavuk çorbası yapılabiliyor. Ee, bu da benim tarifim nacizane arkadaşlar. Şifa deposu. Şöyle bir az tuzunu bakayım tadına. Evet. Güzel olmuş. Az da ekledim.
Şöyle bir kase alayım arkadaşlar. Sizlere göstermek açısından. Evet. Kepçemizi aldık arkadaşlar. Şöyle kendim için yanında kaynıyor. Biraz bekletip dinlendirdikten sonraki tabii daha lezzetini alacaktır. Ben sizlere bir göstermek amacıyla şöyle bir kase aldım. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Şimdi dedim ya, isteyen sonradan şöyle pul biber atabilir. Attık. Azıcık da limon sıkıyorum. Şimdi sizler için tadına bakıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın tavuk etlerinin içinde görebiliyor musunuz? Bismillah diyoruz.
Arkadaşlar gerçekten enfes olmuş. Biraz tuz az olmuş. Birazcık daha tuz atayım ben buna. Tamam. Bu şekilde biraz daha kaynattıktan sonra bunun işi bitiyor arkadaşlar. Şöyle bir daha bakayım. Evet arkadaşlar. Kamerayı biz açısını ayarlayayım. Yani ellerime sağlık. Gerçekten enfes şifalı bir çorba olmuş. Yapıp deneyecekler şimdi afiyetler olsun. Arkadaşlar bu videomda son verirken inşallah başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Görüşmek üzere.